Selam millet, Ünal Yapım olarak yeni bir Overwatch videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde merak ettiğiniz Master Duello bölümüne giriyorum abi sonunda. Birebir zaten karşılıklı maç bulma gibi imkanı yok.
Arriving at Eagle Point and Tactical.
Ve yeni haritada tabii ki oynuyorsunuz.
Battle.
Oh yeah! İkimiz de şeyiz ha. Güzel. Aa, herif karakteri değiştirmiş ama ha. Dur. Biz birazcık free takılalım.
Be right back. Hey there. Looking for me?
Beni gördü bir yerde ama.
Translocating.
Abi yok ha karakter. Bunu hacklemeden yapmam imkansız.
¿Qué onda? He vuelto.
Gördüm. Gördüm gördüm gördüm.
Ahorita regreso. Been here all along. Miss me? See you later.
Ulan birbirimizi pusmaktan yemin ediyorum öldüremeyeceğiz ha.
¿Qué tal? ¿Qué onda?
Gelirse hemen E'ye basacağım. Ulan full kaçış ha. Herifi bir yakalayamadım şöyle normal.
Here I am. Ahorita regreso. Hey there. Gotcha. See you later.
Ulan elli iki canım kaldı ya. Bir kere çaksa öleceğim ha. Çok kapışmalı oldu.
He vuelto. I might need this later. ¿Qué onda? Looking for me? See you later.
<laughs> Abi böyle bir şey olamaz. Kadın iki tim, ikimizin de böyle olması çok zormuş ha.
Hey there.
Of be, kırk iki canla zaten öldürseydim efsane olurdu ha. İlk başta çok iyi oynadı.
Score zero to one.
bir sıfır.
Battle.
Oh yeah.
Hanzo.
Hanzo.
Fight.
Ha, şey gelecekmiş Hiko. Hiko'ya hemen bir tamam diyelim.
See that which is unseen.
Nereden attı göremedim. Büyük ihtimalle radar atıyoruz.
The wolf marks his prey.
Yok hacı ya. Ben gidiyorum hadi. Fazla bekletmeyeyim.
See through the wolf's
Yes bebeğim yes. Böyle oynarlar. Hadi koçum. Gel bakalım. bir bir beraberlik. Evet çok heyecanlıyız abi.
To one.
Oo, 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 patlattım patlattım. Diva'yı var ya yendim yendim. Yani önceden tabi şey konuşmamak lazım.
Taking off. 에이피엠 좀 올려볼까?
Abi sağ tık dolmadan gitmeyin. Arkasından mıhlarsak iyidir.
Defense matrix activated. Come on. Ejecting.
Aa, aa, öldürdü lan. Vallahi öldürdü, helal olsun ha. Ulan aldım demiştim, aldı ha. Önceden o vurduğu için aldı.
One to two. Battle. Reaper.
Madalyonumuz var oğlum. Onun da şeyi varmış ya.
Fight.
Vay anasını. Bu bölüm birazcık zorlayacak.
Repositioning.
Olabildiğince az ışınlanacağım abi. Çakala bak, çakala orada pusuyormuş. Of be. Pusarak oynama ya. Pusarak oynadığı yüzünden yenildim ya. Şuna bak, resmen orada pusmuş.
Battle. Tracer.
Tracer geliyor, Tracer. Hadi hadi hadi. üç maç alan kazanmıyor herhalde bunda. Daha fazla. Bütün karakterlerle mi oynuyoruz ki? Aa, bu karakter çok pusarak oynuyor ya.
Full stop. Oh. Let's try that again.
Oh shit, alabilirdim ya. Çok az canı vardı.
Score. One to four. Battle. Torbjorn. Fight. Match point.
Ulan hayatta gelmem, hayatta. Var ya, bir daha yok. Şuraya çıkıp makineyi kurarım abi.
<laughs> I have big plans for you.
Just look at you. Enemy turret ahead! Piece of scrap.
Makinesini alayım da. Makinesini alayım derken kendim öleceğim lan. Hiç, hiç ilgilenmeyeyim daha iyi. Al abi yenildik ya. Yapacak bir şey yok. Vallahi billahi güçlü geldi karşıma ha. <laughs> Makinesini de ne güzel kucaklamış. bir vs bir bölümleri abi böyle oluyor. Play of the Game'i de o almış. Aynen Tracer'da abi harbiden iyi aldı. Arkadan görmesi. Burası tam bir şans işi var ya. Kim ilk görürse abi o yeniyor. Ulan orada birazcık daha mermim olsaydı bitirmiştim işini ya. Bir Hanzo'da yenebildim lan adamı resmen. Neyse güzel oyundu. X P'yi kaç veriyor? İyi veriyormuş ha. Kötü değil. Bu yenildiğim halde iyi verdi. Hadi bakalım. Hiko'yu ekleyelim. Ee, Meister Hero mu? No Limit'te farklı aynı karakterler alıp mı girsek acaba? No Limit'te farklı karakterler alıp girelim abi. Eğlenceli olur. Hoş geldin. Düzeldi mi bilgisayar? Hayırlısıyla konuşacak. Aa, channel'ı kapalı diyor lan. Açıldı dedi gerçi ama yo açılmış. Ben mi kapattım? Dur bakayım bir P'de. Açık abi Hiko. Ses yok. <laughs>
Nasıl gidiyor abi?
Heh, geldi şimdi sesin. Güzel güzel. bir v bir modu attım. Ee, yenildim ama. beş, beş tane oyun oynatıyor. beş olan yeniyormuş. bir üç değilmiş.
Beşe çıkarmışlar yani.
Aynen beşe çıkarmışlar.
Abi ben de ilk başta normal ekran kartını devre dışı bıraktım. Sonra tekrar yükledim. Bu sefer e, grafikleri ultra'ya falan aldım. F P S altmış. Bakalım nasıl olacak.
Hadi bakalım. Sen ilk, ek, paylaşımlı mı ekran kartın senin?
Aynen abi, iki tane var.
He, onu işte sıkıntı ya. Hiç almayacaksın abi paylaşımlı. Bir tane tek olacak.
Aynen.
Huu, abi eğlenceye hazır mısınız? Bekliyoruz da No Limit'e herhalde kimse girmiyor ya. No Limit yine seçtim. Kimse girmiyor herhalde. Meister Heroes'a mı girelim?
Master Heroes'a girelim. No Limit'te çünkü bir şey yoktu abi.
Aynen aynen. Herkes istediği karakteri alabiliyordu orada. Ama kimse girmiyor bak gördüğüme göre. Orada bizim bir altı kişili böyle grup oluşturup falan girmemiz lazım veya tek başıma belki bulabilirim anca. Oyunda yoksa harbiden bulamıyor yani. Şu ara bir de okul dönemi.
Oyunun grafikleri çok güzelmiş abi. Aylardır Minecraft gibi oynuyordum.
<laughs> Abi ben hiç Minecraft girmiyorum. Benimkiler Ultra'da herhalde. Dur bir bakayım ayarlardan.
<laughs> Böyle Sombra ne kadar güzel karaktermiş.
Bakayım.
Çok net gözüküyor.
Kanka benimki grafikler hep Ultra'daymış.
Ay maşallah abi.
Ben hiç değiştirmiyorum. Bilgisayar otomatik alıyor, biliyor musun bunu?
Traveling to Hanamura.
O nasıl oluyor?
Valla ben de anlamıyorum. Ben hiç oyunlarda grafik ayarlarına bakmam. Hep ultra en iyisini alır.
Select your hero.
Kafamıza göre bir tane seçelim. Free versin, oynayalım abi. Çılgınlık. Change hero. Kill change.
Sonra kompetitif mi girsek?
Olur, öyle girelim artık. Normalde kompetitif gireriz.
Bakalım kasacak mı? Kasarsa girmeyelim abi, riske atmayalım.
<laughs> Kasmaz kasmaz. Daha demin ne yenildim ama ya. Herif var ya, bana harbiden içime oturdu. Bir Hanzo'da yenebildim. Orada ilk ben gördüğüm için yendim. Yoksa yine yenemezdim.
妙理は捨 て
Şans eseri E'yi attığımda yere böyle fake attım. Oradan yendim. Oha lan, atakta şey gelmiş ha, Genji.
Hepsi geldi ya.
Experiencing any issues with your genetic therapy?
Hiç sevmediğim karakter geldi.
Crippling addiction to peanut butter?
Abi şu çatıyı böyle yapmaları çok kötü olmuş. Kasma var mı?
This is not a costume.
Var abi ya.
Kasıyor mu hala?
Kas, kasma yok da F P S'im çok düşük.
Kanka şunları hemen yapıştır şu içeriği de.
Attackers incoming in thirty seconds.
F P S'e nereden bakıyorsun? Kısa yol tuşu var mı hemen?
Abi şey aç, ayarlardan açıyorsun gözüküyor.
Ha, onu biliyorum ya. Hiç açmadım ben. Ekranda kalitesizlik yaratıyor.
O bende on dört şu anda.
If everyone performs their function, victory is assured.
He. Kanka A M D bilgisayarın yararları.
Aynen.
Ben hep bunu derim. Ekran kartın çökse bile A M D ile oynarsın.
Five, four, three, two, one.
Şu şeyleri değiştireyim ya.
Attackers incoming.
Ultraları normal al olmazsa.
Defend objective A.
Öyle yap. Kalkan vermeyi unuttum millete.
Kaç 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 kaç.
Al işte ölmüşüm ya.
Flow like water. I have the upper hand this time, master.
Benim oyunum kötü diyorum. Bana Overwatch ne veriyor?
Kaç lan kaç.
I am healed.
<laughs> Arkadan önce. Kanka Mercy var. Mercy'yi mıhlamadan hiçbir şey yapamıyorsun. İçeri ne güzel kaçtım be. Şuradan belki Genji atlar matlar.
上等だ。
Vuramadım ya beynine. Şuradan alayım da health kit'i.
I am healed.
Ulan E'ye bassana ya. Uh.
I am healed.
وريهم قوتك.
<laughs> Kendimi öldürdüm.
Artık bu, bu oyundan geri dönüş yok.
Abi oyun kasmamaya başladı galiba.
Hay ben senin.
Onu fark ettim. Kasıyor da daha az kasıyor.
Hadi lan hadi lan bir doksan dokuz ol lan.
Very well.
Huh. Güzel. Kanka benim ulti açıldı. Lan armor at armor.
Coming up.
Armor at.
Aç abi, ben hellerim seni.
Simple geometry.
Damage amplified.
The advantage is mine.
Geliyorlar mı?
Geliyorlar herhalde. Sola bakıyorum ben. Kanka soldan Mei girdi. Hepsi soldan girdi.
Aynen gözüküyor. Ulti bastı galiba şey. Yukarıdan geliyor abi, köprünün oradan. Fırat Köprüsü'nün oradan.
Blocking them off. Help me.
Hah. Benim de ulti doksan.
Come on.
Abi arkamda abi.
Cover me.
Ulan ultiyi aç yapıştır. Ne oyalıyorsan ben de adamları. Kaç lan kaç. Ölüyordum az kalsın. Huh. Ulti varken ölmek acı verir.
My ultimate is ready. Join me. 竜神の剣をくれ
Acı veriyor yeni baştan sevmesi. Bir gün belki sen de. Huh. <laughs>
Sixty seconds remaining.
I am healed.
Hacı böyle bir şey olamaz ya. Efsane kapışma yemin ediyorum var ya. Ultiyi de kullandım artık. Lan o benimdi. Kim öldürdü onu?
Thirty seconds remaining.
Defenders one! Victory is near. その程度か。
Abi bak ne geldi.
Hacı hiç göremiyorum.
Ünal Lucio geldi.
Ten seconds.
Can geliyor mu abi? Canın doluyor mu?
Doluyor şu anda. Sıkı-, <laughs> sıkıntı yok, aldık zaten.
Enemy turret destroyed.
Gel gel gel, at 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 at.
Kompetitif girebiliriz abi.
<laughs> Çok iyi. Tamam öyle yapalım. Abi çok çok iyi ya.
İyi oynayacağım.
Son dakika.
Play of the game.
Süperdik. Vallahi süperdik ha. Hiç ölmedim lan. Genji aldığımdan beri oynadım ha. Abi bu karakter beleşçi. Ulan göre göre geliyor bak. Ulan uzaktan vursana. Vursa alırdı ha. O kadar dibine girmese alırdı ha. Çok iyiydi. Hadi verelim abi. Güzel o şey yapmış. Defans yapmış. Şuradan bir şeyimizi alalım. Dur abi, win diye gelsin bir ekran. Normale girelim abi. Kaç X P verdi? Oh yeah. iki bin az verdi ya. Vallahi az verdi ha. Bu kadar beklemiyorum. Ya şunu bana hep sorup sorup durma, gruptan çıkmak istiyorum diye. Kompetitif girelim hadi bakalım abi. Birazcık mor silah kasalım. Mor silahlar ile ilgili videom abi e, gelecek en yakın zamanda. Yani bu videoyu izlerken herhalde ya yayınlamış olurum ya da yayınlayacağım. Az kalmıştır yani. O dönemler arasındadır. Rahat olun. Gerçi ben anlattım diye hatırlıyorum ama skinleri göstertirken kıyafetleri sadece ona özel bir video yapmamıştım. Ona özel bir video olmuş olsun.
Ne oynamayı düşünüyorsun abi?
Ha, Mercy oynayacağım ya. Çok istiyorlardı arkadaşlar. Biraz Mercy olayım. Bir de şey, ee, D.Va.
Oo.
D.Va da olmayı düşünüyorum da gerçi geçen oldum. Şans eseri de olsa.
Abi bence defansta Mercy, atakta D.Va al. İkisini de oynamış olursun.
Aynen öyle yaparım. Değişiklik olur hem de abi sizler için. Birazcık bayan karakterlere önem verelim. Az kullanıyoruz onları, farkındayım. Ee, gene şu şey, gerçi Sombra yeni çıktı, sürekli abi oynuyoruz onunla ama olsun, yine de bir değişiklik. Hadi dol koçum. Abi bunu bekletecek yine bize ha. Vallahi çok üzmesin. Üzdü beni. Acaba Lootbox'ta geçen el bak oynadığım zaman şeyde tık diye Sombra'nın ee, nedir skin'i gelmişti. Abi bu kıyafette yani bunlarda birazcık değişiklik var ya. Vallahi sinirleniyorum. yetmiş beşe aslında Sombra'nın bu kıyafetini alabilirim. Hem ucuz abi hem de free, yani bedava. Şunu alalım hadi. Ekipman diyelim. E, Sombra'ya her türlü victory pozu abi ben parayla alacağım. Çıkacağını pek zannetmiyorum. Ya e, victory değil de high like introsu eğer birinci olursam. Abi onu da şuna para verip alsam mı ki? Birazcık daha bekleyeyim. Bir iki üç kutu daha açayım abi. Olmazsa parayla onu alırım büyük ihtimalle.
Traveling to Hanamura.
Hadi bakalım, genel ortalamaya göre iyiyiz.
Select your hero.
Abi ne düşünüyorsun?
Vallahi kararsız kaldım. Kimse yalnız Sombra almıyor ha, onu fark ettim.
<laughs> Kimse riske atmak istemiyor abi.
Ataktayız, hadi D.Va alayım.
Sombra alacaktım. Vallahi vazgeçtim. <laughs> D.Va ile oynamamıştım.
Bir tane daha healer lazım ya.
Aslında Sombra olsam çok güzel adamları hacklerdim de neyse. D.Va ile oynayamazsak şey yaparız. Sen yetersin kanka bir tane.
I play to win.
Abi Zenyatta falan olsa sadece ulti attığında ölmezdik.
Aa! Yok yok yeter ya. En kötü değiştiririm kanka ben. Sen ayarları kıstın mı, grafik ayarlarını?
Kıstım.
Düzeldi mi?
Daha iyi oldu. Format atsam düzelir mi?
Ya o ekrandan, ekran kartıyla alakalı kanka, istediğini yap.
Ama abi ilk başlarda oyun aldığımda sıkıntı çıkmıyordu.
Sonradan mı? Güncellemeyle oyun kendini yeniliyor ya gitgide.
날라간다. Only if I could get yours too. I love your new album.
Vallahi net bilmiyorum. Eğer içinde fazla bir şey yoksa formata at. Abi ben formatı şeyde atıyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum abi.
Windows on atıyorum, sekiz geldi, on geldi, öyle öyle değişimler olduğu zaman atıyorum. Yoksa hayatta bilgisayara durduk yere format atmıyorum. Gerek kalmadığı için abi, yoksa içinde bir de bilgilerim var. Onları kopyala kopyala nereye kadar?
Hız vermeyeceğim abi.
Oha bu ne lan?
Gir abi. İçeri girmene gerek yok. Kill basmıştım.
Girdim girdim. Hemen dolmaz diye. Benimki bayağı düştü. yüz elliye düştü.
Abi öyle olunca çok girme, benim de ultim daha çabuk dolar sizi hilledikçe.
Get through this.
Ben herifleri trollüyorum kanka. Sen içeri mi atlarsın?
Ben abi millete hilliyorum öyle, zıplıyorum hopluyorum.
Bunny hop. Defense matrix activated.
Bence zor gireriz.
Bana da öyle geliyor da öldürürsek gireriz ya.
Rodolfo çok iyi çekiyor. Abi Symmetra'sı var, Zarya'sı var. Karşı takım çok güzel olmuş.
Taking off. Hey, they have a teleporter.
Adamlar akıyor akıyor.
Teleportları bile var adamların.
Fully operational. Come on.
Winston yerine keşke Reinhardt alsaydı.
This objective has my name written all over it.
Ben şu an var ya öyle bir trollüyorum ki göreceğim. Buraya kurmamış lan şeyi.
Fully operational.
Ya bu Hanzo'lar nasıl bu kadar iyi vuruyor ya?
I foresee great things for you.
I'm enemy turret ahead.
Let's get started.
Lan öldürdüler ya. Of of of. Abi karakter değiştiriyorum. Kanka ben Sombra alayım yoksa yenileceğiz. Ya da bir tur daha mı hadi bunu? Hadi abi bir tur daha deneyeyim. Eğer olmazsa Sombra kesinlikle alıyorum. Anca trollemekle uğraştım abi adamları. Gerçi neredeyse ultim açılacakmış. Ulti açılırsa patlatırız.
Enemy turret ahead.
Ya al işte ya. Bak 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 hareket.
Ultim var abi.
Kaçarken vurdular ya.
Abi Lucio'yla Roadhog keseceğim.
Mecha activated.
Roadhog sağ olsun. Makineyi çıkardım.
Game on.
Helden sterben nicht.
Oha ya.
Огонь по готовности.
Nerf this. All systems checked out.
Mercy çok güzel oynadı abi.
I'm back in the fight. Ejecting. Got it. Ever get that feeling of deja vu?
Hadi be! Böyle bir şey olamaz.
sixty seconds remaining.
No.
Ulan en sonunda gördü vurdu. Arkadan ben biri oyalıyordur diye tahmin ediyordum. elli bir saniyemiz kaldı. Çok iyiydi aslında da son dakika kötü oldu. Herkes toplanınca ultiyi bile bastım abi. Özellikle patlasınlar diye.
Abi Mercy çok güzel canlandırdı şeyleri, adamları.
Boosters engaged. Check me out. Securing the point.
Kanka Lucio gelip oyalayacak.
thirty seconds remaining.
Ben oyalayayım bari, ortada durayım da. Aldık mı?
Objective A captured.
Tamamdır, sıkıntı yok.
Abi sağ üstten çılgınlar gibi atlayalım mı?
Commence attack on
Aynen aynen, hadi hadi.
Tamam oradayım abi ben.
Dikkat et, şey var.
<laughs> Klasik taktik. Abi Mercy Mercy Mercy. Oo Bastion var.
Bailing out.
Oo, makine daha yeni çıkmıştı. Keşke alabilseydim. Çok iyiydi. Vallahi çok iyiydi ha.
Abi aynısını yapalım mı? Bu sefer ultim var.
Yapalım yapalım. Benim de herhalde var. Dur doksan bir de gidene kadar yüz olur. Hadi koçum, hadi koçum, hadi koçum. Alacağız alacağız. Bizimkilere söylesek mi ki acaba ulti time diye.
Abi Hanzo falan var. Direkt al.
Dur dur kanka, doksan, doksan sekiz.
Solda Bastion var abi. Sol.
Kaç kanka kaç.
Adamların hepsi burada.
Fully operational.
Aynen aynen.
İyi genci kesmesi lazım.
Nerf this.
<laughs> Anca Bastion'ı alabildim ha.
Nerf this. I'm not a good
Bastion'ı iyi aldım ama yetmedi.
Taking off.
Bu sefer abi ortadan girelim bence. Orayı karantinaya aldılar.
Routing power to forward shield.
Огонь по готовности!
Bailing out.
Ya abi ben şu Hanzo'ya çok gıcık oldum ya.
Özellikle abi almadım şeyi.
인공지능? I'm back in the fight. Taking off.
Abi şimdi sağ üstten gidebiliriz aslında.
Oh no!
Kanka ben üstteyim gel.
Geliyorum abi.
Kapıdan geçirtmiyorum, sinir ediyorum. Kanka dikkat et, Lucio var.
Gel abi hadi.
Kankam var.
Fully operational.
<laughs>
A- adaşını patlat. <laughs>
Abi sen- orada Bastion var.
sixty seconds remaining.
에이피엠 좀 올려볼까?
Abi ortaya atla. Bastion var orada.
Kanka canım çok az. Ultim seksende vallahi billahi.
Nerf this.
Hiko yapıştırdı. Ultiyi saklıyorum, alacağız alacağız.
thirty seconds remaining.
Nerf this.
Ulan şu tekli silahım daha iyi çalışıyor.
No. All systems checked out.
<laughs> Makinayı al hemen çat.
ten seconds remaining.
Time's running out. Everyone attack. Boosters engaged.
Alırsak çok müthiş olur.
Helden sterben nicht.
Ejecting.
Check me out.
Hadi. <laughs>
Kanka içeri atlayacaklar.
Securing the point.
Çok güzel be.
Helal olsun. Vallahi helal olsun.
Complete.
Süperdi. Yemin ediyorum süperdi. <laughs> İyi oyundu vallahi.
Score two to zero.
Huh, bakalım defansta tutabilecek miyiz?
Switching sides.
Hadi bakalım. Mercy ile karşını Mercy gibi iyi oynarsam abi her türlü alırız. Oo, dakikalar yirmi sekizi gösteriyor gençler.
Select your hero.
Bundan sonraki videonun devamını bir sonraki videomda izleyebilirsiniz. Size heyecanla bırakmayı seviyorum. Umarım e, Mercy ile diğer oyununda izlersiniz ve bakarsınız neler olacağını.
Abi Symmetra, aha Symmetra.
Başka videoda görüşmek üzere.